Burası Mangal Dağı şehitliği. Burada altmış üç tane askerimiz şehit olarak yatmaktadır. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Bir Kürt olarak bütün şehitlerimizle gurur duyuyorum. Allah hepsinden razı olsun. Onlar hepimiz için savaştılar. Türk, Kürt kardeştir. Ve bu ülkede yaşamakta olan bütün gruplar hepsi kardeştir. Biz biriz. Türkiye hepimiz içindir. Hepimiz Türkiye'liyiz. Hepimiz Türk'üz. Onlar bu vatanı sonuna kadar savunarak savundular. Allah hepsinden razı olsun. İşte Haymana bölgesindeki Mangal Dağı'ndayız. Mangal Dağı şehitliğindeyiz. Buraya yolu düşen bütün vatandaşlarımızın buraya, burayı ziyaret etmesini temenni ediyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah bütün askerlerimizden sonsuz razı olsun. Gazilerimizden de sonsuz razı olsun.